Kabul etmiyoruz. İşte bunlar var ya bunlar. Ulaike habitat a'maluhum. Bunların yapmış oldukları bütün ameller ihbat olmuştur. Yani yok olmuştur. Geçersiz kılmıştır Allah. Neden? Şirk koşmuşlardır. Şirk. Öyle ya. Şirk koşarsan Allah indinde hiçbir değerin yoktur. Hiç. İstersen 10 kere, 20 kere, 30 kere hac yap. Kabe'den çıkma. Alnını secdeden kaldırma. Şirk koşuyorsan Allah katında hiçbir değerin yoktur. Habitat a'maluhum. Bu dünyada ha, daha ahirette dur. Habitat a'maluhum. Diyor ya Allah. Bir ayette var. Ne diyor?
قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا.
Ya Rabbi, ey Allah'ım. Kim bunlar ya Rabbi? Dünya hayatında işleri kötü olanların, kaybedenlerin kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Aman ya Rabbi, kim bunlar?
الَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا.
Onlar dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, zikirleri, yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir Allah diyor. Neden ya Rabbi? Çünkü Allah'a ortak koştular. Ya? Ortak koştular. Ulaike bunlar var ya bunlar. Habitat a'maluhum. Amelleri ihbat edilmiştir. İman yoksa hiçbir şey yok. Önce onlara iman gerekir. İman. Habitat a'maluhum. Daha budur bu dünyada ve ahirette.
وَفِي النَّارِ هُمْ خَالِدُونَ.
Cehennemde ebedi bir şekilde orada kalacaklar. Ya Rabbi kaç sene? 10 mu, 20, 30, 40? Ebedi. Tek kelime, ebedi. Cehenneme odunsunuz. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةِ. Bakınız. İnsanlar ve taşlar cehennemin yakıtlarıdır.